Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paket açacağız. Ayağımı acıttım. Ah, ayağımı vurdum. Uf, ayağımı vurdum. Bugün kartlarında pek bir şey yok. Var da yani. Benim kullanacağım pek bir şey yok. Şimdi paketleri açmaya başlayalım o zaman. Bir sürü paket biriktirdim. İlk baştan açmaya başlıyoruz. Kvarast. Kvaratskhelia. Hadi bakalım ne çıkacak. UEFA Polonya değil İspanya. UEFA Polonya Barcelona. Ne geliyor acaba Iniesta? <laughs> Ben bunu son açayım. Ben bunu bilmiyorum. İlk defa açacağım ben bundan. Ha, normal kart. Duruz. <gasps> Leviasin kaleci. C B. Leviasin kaleci. Benim beynim yandı. Ha neyse. Sonuçta dokunan kaleci. Bu. Oy çok güzel geldi ya. Çok güzel. Mis gibi. Haydi. İngiltere. Arsenal. Gabriel Jesus. Hı? Ha, Martinez çıktı. Dani Alves herhalde bu. Bilmiyorum ki o kadar. <laughs> O kadar da şey değil. Arjantin UEFA. Inter. Martinez. Martinez. Oo. Arjantin. Ya kim kim Allah aşkına. Marcelo. Mas Marcelo değil mi bu ya? Mas Herano. Herano'yu nereden bulmuş? Haydi. <gasps> Bu kötü. Bir tane daha var. İkon sandım. Kudüs. Hadi bakalım bir şey gelsin artık. İspanya.
Kötü. <laughs> Ne bu ne kötü. doksan yedi sandım seksen yedi. Ya yapacaktım. İkon. Hayır ikon değil. Bu ne? Fransa. Manchester. Kim lan? Varane kim? Varane kim? Dun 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 dun. Sen çocukken piçin. Arjantin'de geçeyim. Kylian Mbappe ver geçeyim. Kylian Mbappe verme zaten. Niye veriyorsun ki? Ha ha. Şarkı yazdım. Foot ne? Tamam. Safe diyeceğim. Free to icon. Hadi yüzde onluk gelsin. Kendimi sakatladım. Gözüm. Aa gözüm. Haydi bundan anla. Haydi. Niye gelmiyor güzel? Aha, bir dakika ben reklamı izleyip geleyim. Reklamı izledim. Geldim. Haydi O P gelsin ya birazcık. Aman kötüdür geç ya. Hadi. Bunu açalım. Burada peki paket mi? En kötülere geldi. Allah'ım. Ah, ah, ah. Hu, hu. Bir tablo çıkart. Bundan bir tane var mı sen? Benim yani. Oy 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 erkek öldürürüm bir tane. Expansional. Ee, Neymar sandım. Neymar Suudi Arabistan'da mı? Haydi be, güzel bir şey gelsin on. Yemin ediyorum bayılacağım. Böyle ne yapacağım bayılacağım böyle. Diyor uyuyakalacağım. Ananiscos amigos. Ha, bunları da açalım. Aman çok iyi bir şey değil geç. Çok iyi değil dediğim şey Modric çıktı. Çok iyi değildir yine. Ama ya kötü. Gerçekten de kötü. Bak Gangnam Style.
Joao Felix nerede? Joao Felix. Oğlum, benim yandı benim ya. Aha. Şu gold pakete ihtiyacım var. Messi çıkarmam gerekiyor ama. doksanlık golden Messi çıkarmam gerekiyor. Şey tamamlıyorum. O yüzden. Lan yenilerden var. Gebeş. doksanlık var artık dostum. Bu ne? Tamam. Ya artık doksanlık Messi ver de gideyim. doksanlık Messi ver gideyim işte. Ne var? Bir Messi ver gideyim işte ya. Videoyu da bitireyim bitsin. Hmm. Messi çıkana kadar bu video devam edecek. Şey yirmi saat olmuştu. Uğraşmaz yani. Yeter. Messi, Messi, me, me, istiyorum, me, Messi, Messi. Bizi palasım çıktı. Messi. Ben bunu hiç beklemiyordum. Şunlardan çıktı. Bizi palason. Messi. Süper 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 süper. Kartallar mı? Saçı boya gelsin. Saçı boya kullanıyorum. Saçı boya artık bizde. Bugün de seksen ikilik on tane var. seksen ikiliye olalım basalım. C F lazım. Bir dakika ben seksen iki diyorum. seksen sekizden çıkıyorsa bir de çıksın Allah'ım aşkına ya. Ne yapayım ya, ne yapayım ben? Bir dakika ya. Bütün packs diyor olması gerek. Ha bunu da size göstereyim buradan. Şöyle kadar paketler alabiliyorsunuz. Ben buradan mesela paketler alıyorum. Hemen bir tane maç atayım. Mesela paket diyor'ya giriyorsunuz. İstediğinizi seçiyorsunuz. Ben botla oynayacağım. Buraya tıklıyorsunuz. Gösterme amaçlı botla oynayacağım. Buraya tıklıyorsunuz. Şuradaki şeyleri çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Sen de takımınızı kuruyorsunuz falan filan oluyor işte. Adam hepsini çıkardı ama yani Ronaldo çıktı. Tamam tamam tamam, güzel güzel güzel. Ver bonusu. Allah Allah, seksen altılık şey yok mu? Arsenal'ın oyuncu kim var? Kenan Yıldız'ı istiyorum. Gabriel Jesus'u istiyorum. Gabriel Jesus lazım bana. Lan Messi mi istedim? Gabriel Jesus istiyorum. Bana Arsenal'lı biri ver ne olur. Aa, Liverpool değil Arsenal. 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 seksen dokuzluk seksen altılık Arsenal'lı futbolcu var. Tamam şimdi Juventus. Juventus aldı. Aman. Juventus'lu oyuncu var mı? Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Haydi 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 Kenan. Tam zamanı tam zamanı şimdi. Haydi Kenan haydi Kenan haydi. Tam zamanı tam zamanı şimdi. Haydi Kenan haydi Kenan haydi. Tam zamanı tam zamanı şimdi. Bana bir Juventus'lu oyuncu ver. Haydi. Haydi Kenan haydi Kenan haydi. Tam zamanı tam zamanı şimdi. Haydi Kenan haydi Kenan haydi. Tam zamanı tam zamanı şimdi. Haydi Kenan haydi Kenan haydi. Tam zamanı tam zamanı şimdi. Şimdi Tottenham'da Bellingham, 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 Ali. Sen Arjantin, Arjantin koyacağım sırf. Bu olsa bir de Arjantin koyacağım. Arjantin. Bu senecim Arjantin başka yok mu? Abi ne kadar güzel Bellingham koyuyor. Arjantin abi al Kante. Hemen. Evet ya aynı şeyleri koymayacağım. Git. Van Dijk. Böyle gel. Victoria. Ratingi aldım. Parçaladım. Pinçik ettim. Damına adam yapıyorum. Sıfır. Bangladeş. Oha, beş sekiz tane Bangladeş kartı var. Bam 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 biri biri bam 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 bam.
Toplamını veriyorsa neden paramı alıyorsun? Sıkıldım. Sıkıldım. Bir dakika reklam geldi. Evet, devam edebiliriz. Exit. Mesela bir maç daha oynayacağım. İkon, ikon, Chelsea, ikon, Chelsea, ikon. Biraz hızlı olmak gerekiyor. Tamam. Adam iki tanesini bitirdi zaten direkt. Az önce ikonu saymadı. Hayır sayma, ikon değil o. Ne? Pulisic lazım bize. Pulisic, Pulisic. Pulisic. Kim değil, kim değil. Abi Pulisic tamam. İkon ver bana. İkon, ikon ver bana. İyi bir ikon veriyordun. Şimdi de ver bıcı bıcı. Kaka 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 kaka. Şimdi bana toksit ver. Toksit oyuncu ver bana. Toksit, toksit, toksit. Toksit oyuncu ver bana. Toksit, toksit. Toksit oyuncu ver bana. Toksit, toksit, toksit. Toksit oyuncu ver bana. Toksit, toksit, toksit. Toksit oyuncu ver bana. Toksit, toksit, toksit. Toksit. Tamam, bundan sonra. Tamam. İyi. Bellingham. Anam Bellingham. Bellingham. <laughs> Arasında öldü. İlk defa robotun tamamlayamadığı şeyi ben tamamladım ya. Hayır. İnternet mi? Tamam, bu yükleyelim. Wow. Bu acıktı işte. İşte Barçalı koyabileceğim. İşte Jong var o kadar. Aha. Yok ama sen kalmıyorsun. Kaka Pedri. Hadi git ya. Koy şunu. Koy Pedri'ye. Ve koy Bangladeşli'yi. Koy buraya. Koy şunu. Koy şunu. Koy şunu da. Su. bin üç yüz kazandık. Adam önde. Ne? İki tane Barcelona karta öne geçtim. Zaten öndeydim, bir dakika.
Ama geçme ya. Geçme bir zahmet. Kırı geçiyor. Kırı kırı. Bakın bin bile alamadık. Bin bin. Bana para ver. Bana para ver. Bana para ver. Bana para ver. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.